Merhaba, Millî Savunma Bakanlığı Mobil Uygulama Podcast servisine hoş geldiniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün asker kişiliğini anlattığımız podcast serimizin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'e göre komutan, içinde bulunulan durumu anlayabilecek kapasite ve yeterlilikte olmak ve kendi düşüncesine göre hüküm ve karar verebilmek zorundadır. Nitekim muhalefetin karşı çıkmasına ve kamuoyundaki tepkilere rağmen kararlılıkla hareket eden Mustafa Kemal Atatürk, Kütahya-Eskişehir muharebelerinin son günü olan yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir akşamı bütün sorumluluğu üzerine alarak orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna geri çekti. Onun ordunun çekilmesini zorunlu kılan sebepleri açıklarken kullandığı ifadeler, bu büyük askeri dehanın attığı her adımı ve sonrasında olabilecekleri ne kadar dikkatli düşündüğünün kanıtıdır. Yunan milletinin bütün kuvvetiyle yaptığı bu taarruz karşısında bizim askerlik bakımından asıl görevimiz milli mücadelenin başından beri yürütmekte olduğumuz görevdi ki o da her Yunan taarruzu karşısında kaldıkça bu taarruzu direnerek ve uygun hareketler yaparak durdurup etkisiz bırakmak ve yeni orduyu kurmak için zaman kazanmak şeklinde özetlenebilir. Bu düşünceyle on sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde İsmet Paşa'nın Eskişehir'in güneybatısında Karacahisar'da bulunan karargahına giderek durumu yakından inceledikten sonra İsmet Paşa'ya şu direktifi vermiştim. Orduyu Eskişehir'in kuzey ve güneyinde topladıktan sonra düşman ordusuyla aramızda büyük bir açıklık bırakmak gerekir ki orduyu derleyip toparlamak ve güçlendirmek mümkün olabilsin. Bunun için Sakarya'nın doğusuna kadar çekilmek yerindedir. Düşman hiç durmadan takip ederse hareket üssünden uzaklaşacak ve yeniden menzil hatları kurmaya mecbur olacak. Herhalde beklemediği birçok güçlüklerle karşılaşacak. Buna karşılık bizim ordumuz toplu bulunacak ve daha elverişli şartlara sahip olacaktır. Bu şekildeki çekilişimizin en büyük sakıncası Eskişehir gibi önemli yerlerimizi ve birçok topraklarımızı düşmana bırakmaktan dolayı kamuoyunda doğabilecek manevi sarsıntıdır. Fakat kısa zamanda elde edebileceğimiz başarılı sonuçlarla bu sakıncalar kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Askerliğin gereğini kararsızlığa düşmeden uygulayalım. Mustafa Kemal Atatürk, beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından başkomutanlık görevine atanmasından hemen sonra yaptığı kısa konuşmasıyla Türk milletini esir etmek isteyen düşmanları mutlaka yeneceklerine olan inancının bir dakika bile olsun sarsılmadığını, hatta bu kesin inancını bu konuşmayı yaptığı dakikada bütün millete ve bütün dünyaya karşı ilan ettiğini belirtti. O, başkomutan sıfatıyla orduya ve millete yayımladığı beyannamede ikna edici bir üslupla Türklerin ordu millet bütünleşmesi içinde düşmana karşı mücadele etmeleri gereğini hatırlattı.
Mustafa Kemal Paşa'nın bu hatırlatması üzerine halk orduya katılmak için askerlik şubelerine müracaat etmeye başladı. Böylece Büyük Önder ordu millet dayanışmasıyla bir milleti zafere ulaştıracak yolu açmış oldu. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk onayı ile yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de yayımlanan Tekalif-i Milliye emirleriyle halkın orduya yardım etmesi hükme bağlandı. Birden ona kadar ardı sıra yayımlanan Tekalif-i Milliye emirleriyle halkın elinde bulunan her türlü mal ve eşyanın yüzde kırkı ordu adına bedeli zaferden sonra ödenmek şartıyla alındı. Halk bu çağrıya gönülden destek verdi. Birinci Dünya Savaşı sırasında ortaya çıkarılan topyekün savaş düşüncesinden hareketle milletçe mücadele dünyada ilk kez Tekalif-i Milliye emirleriyle Sakarya Meydan Muharebesi'nde uygulandı. Böylece diğer ulusların ancak İkinci Dünya Savaşı döneminde uygulamaya koydukları topyekün savaşın da ilk uygulayıcısı milli mücadele dönemindeki örnekleriyle Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk oldu. Topyekün savaş konusunda ilk eser bin dokuz yüz otuz beş yılında Alman Generali Ludendorff tarafından yazılarak yayımlandı. Ludendorff, topyekün savaş konusunu açıklarken şu ifadeyi kullandı. Topyekün savaş konusunda anlatmak istediğim şeylerin göz kamaştırıcı uygulaması Türk milli mücadelesindedir. Ludendorff bu sözü ve topyekün savaş hakkındaki düşüncelerini Mustafa Kemal Paşa'nın uygulamasından on üç yıl sonra söyledi. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de başlayan Sakarya Meydan Muharebesi sırasında Başkomutan Mustafa Kemal Paşa şu tarihi emrini verdi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Onun için küçük büyük her birlik bulunduğu mevziden atılabilir. Fakat küçük büyük her birlik ilk durabildiği noktada yeniden düşmana cephe kurup savaşa devam eder. Yanındaki birliğin çekilmeye mecbur olduğunu gören birlikler ona tabi olamaz. Bulunduğu mevzide sonuna kadar dayanmaya ve karşı koymaya mecburdur. O, muharebenin bu emirden sonraki seyrini büyük nutkunda şöyle anlattı. Ordumuzun her ferdi bu sistem içinde her adımda en büyük fedakarlığını göstererek ve düşmanın üstün kuvvetlerini yıpratıp yok ederek sonunda onu taarruzuna devam güç ve kudretinden yoksun bir duruma getirdi. Özellikle sağ kanadımızla Sakarya Irmağı doğusunda düşman ordusunun sol kanadına ve daha sonra cephenin önemli yerlerinde karşı taarruza geçtik. Yunan ordusu yenildi ve geri çekilmeye mecbur oldu. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir günü Sakarya Irmağı'nın doğusunda düşman ordusundan eser kalmadı.
Ordu Millet Dayanışması, on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Sakarya Meydan Muharebesi'nin Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanmasını sağladı. Bu muharebe, milli mücadelenin bir dönüm noktası oldu. Türk ordusu Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlığı sayesinde inisiyatifi ele geçirdi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın emirleri doğrultusunda hareket eden Türk ordusu, üstün düşman karşısında savunma muharebeleri vererek onu yordu, yıprattı ve kesin sonuç alacak bir güce ulaştıktan sonra da taarruzla onu yok etti. Sakarya Zaferi sonrasında on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Mustafa Kemal Paşa'ya Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi unvanı ve Mareşal rütbesi verildi. Büyük Önder aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmasında "Böyle bir milleti istiklalinden mahrum bırakmaya kalkışmak, hayalle uğraşmaktır. Ordumuz, vatanımız içinde tek bir düşman askeri bırakmayıncaya kadar takip ve taarruza devam edecektir" diyerek kararlılığını bir kez daha dünyaya duyurdu. Sakarya'da bir ölüm kalım savaşı vererek zafere giden yolu açan Mustafa Kemal Atatürk, büyük nutkunda savaşın sadece iki ordunun değil, iki milletin de tüm maddi ve manevi kuvvetleriyle birbirleriyle karşı karşıya gelmesi demek olduğunu söyledi. Sözünün devamında, bunun içindir ki bütün Türk milletini cephede bulunan ordu kadar duygu, düşünce ve hareket bakımından savaşla ilgilendirmeliydim. Yalnız düşman karşısında bulunanlar değil, köyünde, evinde, tarlasında bulunan herkes, milletin her ferdi silahla vuruşan savaşçı gibi kendini görevli sayarak bütün varlığını yalnız mücadeleye verecekti. Bütün maddi ve manevi varlığını vatan savunmasına vermekte ağır davranan ve titizlik göstermeyen milletler, savaş ve muharebeyi gerçekten göze almış ve başarabileceklerine inanmış sayılmazlar açıklamasını yaptı. Gelecekteki savaşların tek başarı şartının da en çok bu belirttiği noktaya bağlı olacağını öngören Mustafa Kemal Atatürk, Avrupa'nın askerlik bakımından ileri seviyede olan devletlerinin bu tutumu kanun haline getirmeye başladıklarını söyledi ve bundan sonra Türk milletinin şimdiye kadar yaşadığı tecrübeleri dikkatle gözden geçirerek vatana yapılmak istenecek saldırıları imkansız kılan sebep ve koşulları daha net bir şekilde tespit etmesini istedi. Mustafa Kemal Atatürk, büyük taarruz için verdiği kararı uygulamadan önce hazırlanması ve tamamlanması gereken üç savaş vasıtası olduğunu belirtti. Bunlardan birinci ve en önemli vasıta, milletin kendisi ve benliğinde gelişmiş olan isteklerin sağlamlığıdır. İkinci vasıta, milleti temsil eden meclisin milli isteği ortaya koymakta ve uygulamakta göstereceği kararlılıktır.
Üçüncü vasıta ise Türk ordusudur. Bu üç vasıtanın düşmana karşı oluşturduğu cephelerin iç cephe ve görünürdeki cephe olmak üzere iki şekilde düşünülebileceğini söyleyen Mustafa Kemal Atatürk, asıl olan iç cephedir. Bu cephe bütün memleketin, bütün milletin meydana getirdiği bir cephedir. Görünürdeki cephe doğrudan doğruya ordunun düşman karşısındaki silahlı cephesidir. Bu cephe sarsılabilir, değişebilir, yenilebilir fakat bu durum hiçbir zaman bir memleketi, bir milleti yok edemez. Önemli olan memleketi temelinden yıkan, milleti esir ettiren iç cephenin çöküşüdür. Bu gerçeği bizden çok daha iyi bilen düşmanlar bu cephemizi yıkmak için yüzyıllarca çalışmışlar ve çalışmaktadırlar. Kaleyi içinden almak, dışından zorlamaktan çok kolaydır şeklinde ifade ettiği sözleriyle Türk milletini iç bütünlüğünü her zaman sağlam tutması gerektiği konusunda uyardı. Mustafa Kemal Atatürk'ün asker kişiliğini anlattığımız podcast serimizin dördüncü bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.